Tekmem.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mehmet.
Güzel. Güzel.
Bugün bir Haziran Long Beach'te, Los Angeles'ta Türk Festivali var. Şimdi oraya gidiyoruz. Birazdan içeri göstereceğim. Los Angeles'taki çoğu Türk'ün geldiği, restoran sahiplerinin kendi standlarını açtığı, yemeklerini tanıttığı, sattığı harika bir yer. Hep beraber birazdan görüşmek üzere. Orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda Türk Festivali müziklerle, danslarla devam ediyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Arkamda görmüş olduğunuz yerde Mustafa Sandal çalıyor. Muazzam, keyifli danslar var.
Dolma da var. Dolma da mı alsak lan Mehmet?
Soğuk şeyi sevmem ben kanka. Güneşin altında çok şey olmuş olabilir, kötü olmuş olabilir.
Her yerde her şey bitmiş şu an. Bir tek sucuk kalmış burada da.
Sona kalan
Sona kalan evet. Bir deneyeceğiz bakalım. İki şalgam, bir sucuk ekmek. Sucuk ekmeği ikiye bölebiliyor musunuz? Her yani.
Sucuk ekmeğimiz çok pişmemiş. Hatta bir arkadaşım bunu görüp "Aa kanka çiğ köfte mi yiyorsun?" dedi. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten pişmemiş ve hayatımdaki en kötü şalgam. Şu an kötü bir yemek yiyeceğiz gibi geliyor bana. Hemen tutar mısın? Ben bir deneyeceğim. Hemen puanımı söyleyeceğim.
Bir Adanalı olarak ver bakalım puanını. Los Angeles'ta Doğanay şalgam aromalı su. <laughs> Ne oldu ya?
Hızlı içince idare eder.
En azından acılı ama.
Bir, bir tek dileğim.
Acılı bir su gibi arkadaşlar. Kaç verdin yani sen toplam şu anda?
Sucuğa dört, şalgama, şalgama da dört.
Ben sucuğa altı veriyorum. En azından sucuk çünkü. Ben seviyorum yemeği. Buna da altı veriyorum arkadaşlar.
Güzel.
Hiç çoktan iyidir. Değil sucuk.
Kanka yalnız yani şu sucuk ekmeğe burada da çok pahalıya satıyorlar ya.
altı yüz elli lira.
Yani önemli değil, tamam hani alıyoruz. Türk festivali diye de bu kadar da bence pahalıya satılmaması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Ben katılıyorum.
Nasıl olsa alacaklar, geçirebildiğimiz kadar geçirelim olmaması lazım bence.
Öyle bir zihniyette olduğunu ben de düşünüyorum.
Öyle bir şey de sezdim bazı yerlerde. Beni üzdü. Gerçekten beni üzdü. Ama tabii ki bu fiyattan satıyoruz. Alırsan al diyorlar. Biz de aldık. Problem yok tabii ki. Ama beni gerçekten üzdü. Hadi Mehmet oyna, kıvır biraz, kıvır. Kıvır biraz, kıvır. Kıvır. Aferin sana, aferin.
Allah!
Bakın sahilde şöyle jet ski yapıyorlar. Burada Memo, burada balık tutuyorlar. Galatasaraylı'yı geçelim. Ee, <laughs> elimize alalım abi. Peynir tatlısının ben çok güzel olduğunu düşünüyorum bu arada.
Evet, bunu Adana kebap aldığımız yerden aldık arkadaşlar.
Hmm, çok iyi.
Çok iyi. Beğendim.
Yani uzun zamandır böyle bir şey yememiştim. Şu biraz böyle yanık kazandibi gibi. Bizim geleneksel tatlımız mı? Bilindik bir şey mi yani?
Şöyle Ayvalık'ta falan lor tatlısı vardır. O da peynir tatlısı gibi.
Bayağı iyi lan.
Bu ona biraz benziyor. Ben çok severim onu.
Oğlum o kadar kilometre uzakta böyle şeyler yemek çok güzel ya.
Gerçekten güzelmiş.
Çok şekerli değil.
Tolga da demek ister misin?
Gel gel dene dene. Baymıyor ha, bayağı iyi.
Evet güzel.
Ben on üzerinden on verdim. Yemin ederim on üzerinden on veriyorum ya.
On go-kart yapıyorlar şaka gibi ya arkadaşlar bakın.
Çok beğendim lan.
Arkadaşlar festival alanı burası bakın. Kocaman burası Pacific Ocean ve şurası da Türk Festivali'nin yapıldığı yer.
Tatlı yiyeceğiz şimdi.
Mitos çok sıra var. Biz ufaktan deniyoruz ama.
Halka tatlısı. Halka halka. Ha, halka ama onun adı.
Kerane tatlısı. Adı harbiden o bu arada. Dalga geçmiyorum. Hadi gel Mehmet.
General House Dessert. General House Dessert diyebiliyor muyuz hocam?
<laughs> Gel diyebiliyoruz.
Abi bana bir genel ev tatlısı.
Kanka bir şey diyeceğim. Orada desene kerane tatlısı. Merhaba. Abi burada da herkesin Türk olması biraz e, garip geliyor bana.
Değil mi? Şu an mikrofon açık değil mi? Aa, Dubai kerane tatlısı.
Dubai çaklatını.
<laughs> Dubai'deki kerhanelerin tatlısı.
Aa Dubai çaklatı.
<laughs> Bu ne?
Evet arkadaşlar işte tatlıyı görüyorsunuz. Ben inanılmaz özledim bu arada. Şu an mutluyum diyebilirim. Merhaba biz...
Merhabalar, kolay gelsin. Ee, yuvarlak.
E, a, a,
Abi bir şey.
Ez, biraz.
Bunun adı kerane tatlısı diyorlar. Doğru mu? Var mı öyle bir şey?
Yani öyle bir şey var da biz öyle bir şey demiyoruz.
Bence de demeyelim.
tamam, biz halka tatlı alalım o zaman.
Ee, biz halka tatlısı alalım abi. Ama bu o galiba. <laughs> Evet. Tamam abi, ondan alalım. <laughs> Abi slogandan bir de. Bir de slogandan.
Gel slogana. Yes sir.
<laughs> Gel slogana gel. Tatlıya geldi.
Eskişehir unundan, şimdi çıktı fırından. Halkaya gel, come on.
Haydi. Woo!
Come on, come on, come on.
Arkadaş.
Sen güneş kremi mi sürdün yüzüne?
Sürmedim, benim terim böyle kanka. <laughs> Beyaz.
Bize iki tane alalım.
bir, bir tane, bir tane paylaşalım biz.
İki, binden bir tane yeriz abi, halka tatlısı ya. Bir tane alalım biz, bir de şey alalım. Koyalım, koyalım.
Olur, olur. Dubai style.
Bir de su alalım. Sen su istiyor musun? İki tane su alalım.
Ee, olur. Ben ödeyeyim bunu lütfen. Rica edeceğim.
Çekmeyi unuttum.
Nasıl, ne diyorsun?
Tatlıyı hiç beğenmedim. Çok kötü.
Yok lütfen ya, senin kardeşim.
Yer misin?
Şaka. Daha tadına bakmadım. on veriyorum o yüzden.
Ben iki puan veriyorum arkadaşlar. O da emek için.
Kere, şey, yuvarlak tatlımızın adı Adana'da kerane tatlısı diyorlarmış. Tatlı birazcık bayat ama çikolata ve fıstık dokunuşu için modern bir dokunuş. on üzerinden beş veriyorum ben.
Arkadaşlar şu anda tüm restoranların önünde sıra var. Biz şuradan bir yerden döner yiyecektik. İnanılmaz sıra olduğu için girmedik. Şimdi şurada Adana sırasını bekliyoruz. Umarım bir an önce sıra gelir. Çünkü yani o iki yemekten sonra tekrardan acıktık bile yani. Biz şey istiyoruz. Adana kebap.
Orijinal Adana kebapta ne varsa o.
Kebabın en iyisi.
Dürüm yapıyor musunuz bu arada? O zaman ekmek veriyorsunuz yanında, biz dürüm yapabiliriz.
Lavaş ekmeği en güzel lavaş.
Lavaş, lavaş olsun.
Tamam, biz bir tane alalım ondan. Bir tane de diyet kola alalım.
Bir kebap.
Bir kebap, bir tane diyet kola. Peynir helvası diyor. Bir de peynir helvası alalım.
Hepsini getir. Menüyü komple getir. Hadi acımdan öldüm, koş hadi.
Okay Bey'in eline sağlık. Okay Bey elinize sağlık. Peynir helvası biz denedik bu arada daha önce şeyde. Çok güzel olduğunu biliyorum. Bir de peynir helvası alalım. Tam ikiye bölünmüş arkadaşlar şu şekilde. Hemen yap dürümünü.
Evet, soğanımız, domatesimiz, kebabımız. Abi direkt şöyle aldım.
Soğan yemesem mi ya?
Niye?
Röportaj yapacağım şimdi.
Ama röportajımı bölüyorsun.
Sen, ben senin yerine tadı şey yaparım, tamam sen yeme.
Fenerbahçe için. Tamam hadi al sen soğanını kanka. Ben de alıyorum.
on bin kilometre ötede az önce tantuni yedik. Şimdi Adana kebap tadıyoruz.
Şöyle dürüm yaptım arkadaşlar.
Şu şekilde. Wow.
Çok iyi de Mickey'e bak. <laughs> Çok iyi ya. L A'nin en iyi Adana'sı bence.
Acı dengesi, tat dengesi bence çok güzel. Baskın olan ekstra bir tat yok. Bence her şey çok dengeli olmuş. Abi bayağı iyi lan. Ben gidip ellerinden öpeceğim galiba.
Gerçekten çok güzel.
Kaç veriyorsun?
Ben Adana'ya on üzerinden gerçekten on veriyorum. Bak Adanalıyım, ona rağmen on veriyorum.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Ben de on veriyorum. Çok beğendim. Tadı çok güzel, çok dengeliydi. Kesinlikle yanmış falan değildi. Bayağı iyiydi yani. Kuyruk yağı olmamasına rağmen onu ya. <laughs> Vallahi billahi ya.
İnanılmaz beğendim. Yani burada da kültürel etkinliklerimiz devam ediyor. Gayet güzel. Amerikalılara kültürümüzü göstermekte üstümüze yok. Sarıyata yaşa Fenerbahçe, seni sevene yaşa Fenerbahçe. Her yerde en büyük Fener. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Arkadaşlar yani nereye yemek istesek şu sıraya bakar mısınız mesela? Bakın şurası bir yerin sırası. Şu dönercinin. Şurası şuradaki köftecinin sırası. Şurada tantuni sırası var. Onu yedik zaten. Şurada gözleme sırası.
O kadar fazla sıra var ki bir sırada diğer yerden başlıyor yani sırası.
Ya bu sırayı da açıkçası beklemek istemiyoruz yani. Yani çok fazla. Sonlara doğru belki bir şeyler azalırsa sıra falan.
Aynen.
Ama çok sıra var ya.
Ama acıktım ben bu arada bayağı.
Ben de acıktım tekrardan bu arada ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, festival tüm hızıyla devam ediyor. Çok eğleniyoruz. Çok güzel geçiyor. Sizi seviyorum. Hadi festivale biraz devam.